Ekonomi Rehberi programına hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan gelişmeleri değerlendireceğiz. Piyasalar ve ekonomi açısından aslında yoğun gündemli bir haftaya başlamadık. Geçen haftadan, geçen haftalardan devralınan gündemler var. Ancak hepsi önemli gündemler. Hepsinde ayrıntıları var. Hepsinden, hepsinde yeni gelişmeler var. Öncelikle aslında bakacak olursak şu an piyasaların en önemli takip ettiği konu S dört yüz konusu. Ee, nerede son birkaç haftadır, son hatta bir iki aydır neredeyse her gün siyasilerden bununla ilgili bir açıklama geliyor. Sadece hafta içleri değil, hafta sonları da geliyor ki hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan S dört yüz alımı ile alakalı bir açıklama geldi. Hatta elini yükseltti Cumhurbaşkanı Erdoğan. S dört yüzleri alıyoruz, hatta S beş yüzleri dahi birlikte üretip onları da alacağız dedi. Dolayısıyla burada son noktayı koymuş denilebilir Cumhurbaşkanı Erdoğan ki bu son nokta aslında Milli Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanlığı tarafından da benzer açıklamalar yapılmıştı. Ancak şöyle bir durum var. Arka kapılar, yani kamuoyunda böyle açıklamalar yapılırken arka kapıda pazarlıkların sürdüğü ve S dört yüzün alımının en azından ertelenebileceği konusunda bazı görüşler de var. Özellikle son bir iki haftadır piyasa bu konuyu fiyatlamaya başlamış durumda. Söylediğimiz gibi haber akışı kamuoyuna açık bilgilerle gerçekleşmiyor bu fiyatlamalar. Bazı bilgiler, bazı raporlar Türkiye'nin S dört yüz alımını her ne kadar aksini söylese de erteleyeceği yönünde bilgiler geliyor. Ertelemezse ne olur? S dört yüzler Temmuz ayında Türkiye'ye gelecek bildiğiniz üzere. Ee, belki de hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Haziran'a çekebiliriz bunu dedi. Bu tarihten önce gelirse muhtemelen Amerika ile alakalı e, ciddi bir gerginlik fiyatlanmaya başlayacak. Dolayısıyla o S dört yüzlerin Türkiye'ye geldiği anda, Türkiye sınırından girdiği anda e, ciddi bir sert fiyatlamalar göreceğimizi söyleyebiliriz ki şu anda e, A B D ile olan ilişkilerde tek sıkıntı kaynağı bu değil. Hafta sonu özellikle e, Bağdat'ta, Irak'ın başkenti Bağdat'ta e, yeşil bölgede bulunan Amerikan Büyükelçiliği bölgesine düşen bir füze e, bir anda herkesi teyakkuza geçirdi. Çünkü e, Amerika'nın bölgeye ciddi bir askeri yığınak yaptığı biliniyor ve Irak'ta, Irak'taki A B D mevzilerine, A B D üslerine bir saldırı düzenlenmesi halinde bunu İran, bundan İran'ı sorumlu tutacağını açıklamıştı Amerikan Başkanı Trump. E, Dün de buna benzer açıklamalar geldi. Ee, özellikle e, güvenlik danışmanı Bolton'la birlikte bir araya geldikten sonra Trump orada bir karar çıkıp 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 çıkmayacağı konuşuluyordu. Bu e, uluslararası piyasaları baskı altına alan önemli bir gelişme. Ancak her iki taraftan da hem İran hem de Amerikan tarafından da savaşı en azından kısa vadede istediklerine dair bir e, emare gelmedi ki bu e, piyasaları yatıştırmış durumda. E, Bu jeopolitik gelişmelerdeki risk bu. Onun dışında A B D-Çin ilişkileri tarafında da yeni adımlar, yeni açıklamalar geliyor. Geçtiğimiz haftalarda anlaşması, anlaşmaya varılması beklenen ticaret müzakereleri bir anda beklemedik şekilde kopmuştu. Ve Amerikan Başkanı Trump, Huawei gibi şirketlerin Amerikalı şirketlerle iş yapmasını yasaklayan bir kararnameye imza atmıştı. Hafta sonu itibariyle bunun ilk somut adımını gördük. Reuters'tan geçen bir haberde ilk bu haberi aldık. Daha sonra resmi olarak da doğrulandı ve Özellikle Amerikan teknoloji devi Google, Huawei ile çalışmayı durduracağını açıkladı. Bu oldukça önemli bir haber. Çünkü Huawei dünyada telefon pazarının üçüncüsü konumunda bir şirket. Dünya, dünyada satılan her yüz akıllı telefonun dokuzunu Huawei satıyor ve özellikle son dönemde çok ciddi bir atak yapmış durumdaydı. Peki bunun Google'la çalışmasının sıkıntısı ne diye bakacak olursak, Huawei Google'ın bir işletim sistemi olan Android'i kullanıyor telefonlarında ki o telefonun içinde Gmail, Google arama motoru gibi çok sayıda Google ürünü de bulunuyor. Bundan sonra Google o ürünlere güncelleme yapılmayacağını duyurdu ki bu aslında küresel mobil telefon pazarını derinden etkileyecek. Hem Google açısından hem de Huawei açısından önemli bir risk ki bunun sonuçları olarak da Amerikalı ve Çinli teknoloji şirketlerinin bundan sonra yeni işbirliğine gitmeyeceklerini söyleyebiliriz. Bu da küresel ekonomi açısından bir diğer sıkıntı olarak ortaya çıkıyor ve bundan dolayı tüm bu gelişmelerden, bu risklerden dolayı gelişen ülke piyasaları sadece Türkiye değil diğerleri de oldukça kötü günler geçiriyor. Özellikle borsalar kur tarafında çok ciddi değer kayıpları var ve yabancı alımı da bir süredir gelmiyor. Bununla ilgili konuşan fon yöneticileri bazı fırsatlar oluşmaya başladı diyorlar. Ancak hala bu noktada alım yapmak açısından uygun ortam değil diyorlar. Bunun Türkiye açısından önemi ne diye baktığımızda Türkiye zaten kendi sorunlarıyla, kendi iç sorunuyla ki bugün Y S K da İstanbul seçim sonuçları neden iptal ettiğinin gerekçeli kararını açıklayacak. Bu sorun var, A B D ile ilişkiler var, biten Merkez Bankası rezervleri var, hazinenin nakdinin kalmaması gibi iç sorunlarla uğraşırken Türkiye, uluslararası ortamında Türkiye'ye destek vermediğini, hatta daha da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Bu da piyasa açısından kısa vadeli bir toparlanma olmayacağının işareti sayılabilir. Piyasalarda durum bu, hem Türkiye'de hem yurt dışında. Türkiye'ye baktığımızda ise gelen haber akışı da çok iç açıcı değil. İstihdamla ilgili veriler geliyor. Geçtiğimiz hafta işsizliğin yüzde on yedi nokta yediye çıktığını ki dört nokta yedi milyonluk bir dar tanımlı işsizlik rakamı var. Ona ulaştığını gördük. Peki bu ortamda, bu kadar işsizliğin olduğu bir ortamda işsizlik fonu ne yapıyor diye baktığımızda çok da işçiyle ilgileniyor gibi bir durumları yok. Çünkü işverenlere ödeme yapma peşindeler. Kurumun yayınladığı Nisan ayı verilerine göre kurum fon harcadığı her yüz liranın sadece otuz lirasını da işçilere harcadı. Geri kalan tutar ise işvereni desteklemek için harcandı.
İşsizlik Sigortası Fonu uzun bir aradan sonra Nisan ayında açık verdi. Fonun aylık giderleri geliri aştı. Gelirler üç milyar doksan milyon lira olurken giderler üç milyar dört yüz milyon liraya çıktı. Kriz dönemlerinde işsizlik fonlarının zarar etmesi normaldir, hatta gereklidir. Zira işini kaybeden yüz binlerce kişiye ödeme yapılır. Ancak Türkiye'deki işsizlik fonu işsizlere değil, işverenlere yapılan ödemeler yüzünden zarar ediyor.
Fonun Nisan ayı verilerine göre giderler içinde en büyük kalem teşvik ve destek ödemeleri oldu. İşverene yapılan ödeme anlamına gelen bu kalemde Nisan ayında bir milyar üç yüz kırk dört milyon liralık harcama yapıldı. Artışta Nisan ayı sonunda biten yeni işe alınanlar için getirilen süper teşvikin etkili olduğu belirtiliyor. Bu teşvikte primlerin yanı sıra çalışanın ücreti de işsizlik fonundan ödeniyor. Asgari ücret için işletmelere sağlanan kişi başı aylık yüz liralık destek de bu kalemin içinde yer alıyor. Yine bir çeşit işveren teşviği olan aktif iş gücü programlarına ise yedi yüz kırk altı milyon liralık kaynak aktarıldı. Fonun asıl işlevi olan işsizlik ödeneği için yapılan ödeme ise bir milyar düzeyinde kaldı.
Evet, ekranlarımızda son dakika olarak görüyorsunuz. Biraz önce bahsetmiştik H S K'nın bugün İstanbul seçimlerinin neden iptal ettiğine dair gerekçeli kararını açıklaması bekleniyordu. Bu karar açıklandı. Henüz ayrıntıları elimizde yok ancak iki yüz sayfanın üzerinde çok geniş bir gerekçeli karar olduğunu biliyoruz. Muhalefet şer-, şerhleri de var içinde. dört üye bildiğiniz kadarıyla bu karara karşı çıkmıştı. yedi üye seçimin yenilenmesi yönünde karar almıştı. iki yüz sayfalık çok geniş bir rapor. Bunun ayrıntılarını önümüzdeki bültenlerde de ver-, vereceğiz. Ayrıntıları bize de ulaştıkça sizlere aktaracağız diyelim. Biz şimdi sıradaki haberimize devam edelim. Türkiye'de ekonomik kriz dolayısıyla ve aslında üst üste gelen vergi afları dolayısıyla şirketler vergi ödemeyi kesti. Tahsilat oranı yüzde elliye kadar geriledi. Bu durum nakit dengesinde de kriz yaratıyor. Hazine emekli ikramiyesi için ya Merkez Bankası kapısını çalacak ya da elindeki dövizi bozduracak.
Ekonomik kriz ve üst üste gelen vergi afları sebebiyle Türkiye'deki vergi verme alışkanlığı büyük ölçüde bozuldu. Yılın ilk dört ayında beyan edilen verginin sadece yarısı ödendi. Gelir vergisinde tahakkuk edilen verginin sadece yüzde beş virgül sekizi tahsil edildi. Beyana dayanan gelir vergisinde tahsilat oranı yüzde yirmi bir oldu. En dikkat çekici kalemse K D V tahsilatı oldu. Şirketler tüketicilerden peşin olarak aldıkları K D V'yi kendilerine saklamayı tercih etti. Bu alandaki tahsilat oranı yüzde on sekizde kaldı. Tüm bu gelişmeler hazinenin nakit dengesini de derinden sarsıyor. on altı Mayıs itibariyle hazinenin kasasında üç virgül altı milyar lira bulunuyor. Söz konusu rakam da gelecek hafta ödenecek bayram ikramiyeleri için yeterli değil. Çeşitli kaynaklarda hükümetin parayı Merkez Bankası'nın yedek hesabından alacağı belirtiliyor. Ancak bu operasyon için yasal düzenleme gerekiyor. Meclise Cuma günü gönderilen torba yasada beklenenin aksine söz konusu madde yer almadı. Komisyonda son dakikada bu maddenin torba yasaya eklenmemesi halinde hazinenin elindeki döviz kaynağını bozdurup emekli ikramiyelerini ödemesi gerekecek.
Evet, böylelikle haberlerimizin sonuna geldik. Son dakikayı bir daha hatırlatalım. Y S K İstanbul seçimlerinin iptal karar, iptalinin gerekçeli kararını açıkladı. Ne olmuştu hatırlayalım. otuz bir Mart'ta seçimler yapıldıktan ve uzun süren itirazlardan ve sayımlardan sonra on yedi Nisan'da Ekrem İmamoğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatası verilmişti. Daha sonra A K P bu seçimle alakalı olağanüstü bir başvuru yapmıştı. Özellikle tam kanunsuzluk gerekçesiyle bir başvuruydu. Farklı farklı gerekçeler sunmuştu A K P. Ancak Y S K iki haftalık incelemesinin sonrasında bu ayın başlarında İstanbul seçimini iptal etti. Gerekçe olarak ise ilk kısa kararında sandık kurullarının yasaya uygun oluşmadığını gösterdi. Y S K kendi oluşturduğu sandıkları, yani sandık kurullarının yasaya aykırı olduğunu ileri sürerek seçimleri iptal etti ve Ekrem İmamoğlu'nun mazbatasını geri almıştı. Yeni İstanbul seçimleri yirmi üç Haziran'da yapılacak aynı adaylarla. İşte Y S K bugün o kararının altı Mayıs'ta yanlış hatırlamıyorsam aldığı kararın gerekçeli kararını açıkladı. iki yüz sayfalık çok geniş bir karar. Şu anda ayrıntılarını biz de arkadaşlarımızla inceliyoruz. Önümüzdeki bültenlerde size bize ulaştıkça ayrıntılar size aktaracağız. Ekonomi Rehberi'nden şimdilik bu kadar. Yayınımız saat başında Haber Aktüel'le devam edecek.